Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Yapısal dönüşümü herkes söylüyor ama bir türlü içeriğini kimse açıklamıyor ama bir türlü kimse gereğini yapmıyor gördüğümüz kadarıyla. Yani yapısal dönüşüm demek bütün alanlarda kalıcı çözümleri ortaya koyup, yani geçici değil, kalıcı olarak onu standart hale getirmektir yapısal dönüşümden kastımız. Yani eğer kamu taşıtlarıyla ilgili problem varsa bunu üç yıllık tasarruf paketleri şeklinde değil, kalıcı olarak istisnasız, yani bir takım noktalardan dolanılmayacak şekle getirip o şekilde yürütmek gerekiyor. İşte yapısal dönüşümün aslı budur. Sizin de sorduğunuz Yaprak Hanım, bu programın eksiği nedir diye sorduğunuzda ana nokta burası aslında, kalıcı olmaması. Yani üç yıl sonra tekrardan ortadan kalktığında biz yeniden yönetim kurulu üyeliklerini konuşuyor olacağız. Bakın toplumda tepki toplayan hangi olaylar var? Toplum daha ziyade kamu taşıtlarıyla ilgili çok büyük tepkisi var. Nereye tepkisi var başka? Yönetim kurulu üyelikleri muhalefet tarafından da çok gündeme getiriliyor. Yani getiriliyor ama muhalefet de belli noktalara geldiğinde o da aynısını yapıyor gördüğümüz kadarıyla. Yani belediyelerdeki durumu görüyoruz. Yani İstanbul'da bile ilk gelindiğinde taşıtlar ön plana çıkarıldı, sergilendi vesaire. Şimdi kaldığı yerden devam ediyor taşıt alımları, kiralanmaları. Dolayısıyla burada gerçekçi olmak lazım. Ayakların yere basması gerekiyor. Bunun için de bu işlerin yapısal düzenlemelerle halledilmesi gerekiyor. O yüzden Celal Bey gerçekten güzel bir... Aslında tam söyleyecektim Celal Bey, siz soru olarak yönelttiniz. Yani yapısal dönüşümden kastımız kalıcı olarak düzenlenmesi, bir daha da geriye dönüş olmaması şeklinde. Yani toplumun başka neye tepkisi var? Yönetim kurulu üyeliklerine tepkisi var. Ahmet Bey'in söylediği gibi yani başka insan mı yok seksen beş milyonun içerisinde bir kişi hem A kurumunda hem B kurumunda hem C kurumunda hem D kurumunda dört, beş, altı yerde, yani bunun bir getirisi de yok. E, söylendiği zaman şu deniliyor, ya zaten hepsinden maaş alınmıyor deniliyor. Yani alan da var, almayan da var. Bunlara kesinlikle kurumsal olarak bir üst sınır getirmek lazım. Öyle kamu kurumları var ki atandığınızda yani şu andaki maaşın çok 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 üstünde alabiliyorsunuz. Ama öyle yönetim kurulları da var ki çok cüzi miktarlarda yönetim kurulu üyelikleri yapılıyor. Onun için bu işlerin yapısal düzenlemeyle çözülmesi gerekiyor. Kalıcı olarak halledilmesi gerekiyor. Kamuda bütçeleme sisteminin, Ahmet Bey çok güzel dikkat çekti. Yani E, gerekli olan bütçenin iki kat fazlasını istiyor kamu kurumları Maliye Bakanlığı'ndan. Çünkü iki kat fazla istersen bunun yarısını ancak alırım diye düşünüyor. Aldığı zaman elinde kalan bütçeyi de bir an önce bitirme çabasına gidiyor. Ama bunun yanında da gerçek manada tam ihtiyacı kadar bütçe tahsis edilen kamu kurumları da hizmetin gerekliliği noktasında zayıf kalmaya başlıyor. İşte bu etkinlik ancak yapısal düzenlemeyle halledilir. Yani yapısal düzenleme sadece harcamalarda değil, milli eğitimde, milli savunmada, iç işlerinde, her alanda yapısal kalıcı düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Mesela Türkiye iki bin üç krizinde, yani iki bin birdeki o bankacılık krizinden, finansal krizden sonra bankalarını o kadar güzel yapılandırdı ki, o kadar güzel yapısal çözümler getirdi ki bankacılık sistemine. Bakın aradan yirmi yirmi beş yıl geçti. En güçlü kurumlar bankalar şu anda.
Ki yaşanan krize rağmen, öyle değil mi hocam?
İster kamu kurumları değil.
Belki son yaşadığımız mesela şu anda içinden geçiyoruz. Buna rağmen gayet iyi durumdalar o reformlar sayesinde.
E tabii hem pandemiyi atlattılar o kadar yoğun bir süreçten, daha sonraki süreçte enflasyonun bu kadar yoğun olduğu dönemlerde bakın dikkat ederseniz bankacılık sisteminde çok büyük aksamalar hiç görmüyoruz. Neden görmüyoruz? Çünkü iki bin bir yılından sonra çok kalıcı olarak yapısal bir dönüşüm yapıldı orada. Yani kalıcı çözümler üretildi. O çözümlerden de taviz verilmiyor. Yani bunu hem B D D K denetleniyor, denetliyor, hem diğer kurumlar işte denetliyor. Dolayısıyla işte tam da söylemeye çalıştığımız şey şu. Bunları geçici paketlerle değil. Yoksa bundan önce de dokuz tane on tane daha tasarruf paketi açıklanmış dikkat ederseniz.
Evet.
Yani ne kadar uygulanmış, ne kadar uygulanmamış. E, tabii şunu söylemiyoruz. Bu son derece olumlu. Toplumun psikoloji, psikolojisi açısından iyi bir e, tasarruf paketi. Onu söyleyelim. Hani hakkını vermek lazım. E, Sayın Şimşek'in yoğun bir çabası var burada gördüğümüz kadarıyla. Çünkü hakikaten kamu kurumlarının alışılagelmiş davranışlarını değiştirmek de kolay değil. Yani bu harcama yöntemini, işte bu makam tahsislerini, araçları vesaire hemen bir anda değiştirmek mümkün değil. E, onun için alınan bu tasarruf tedbirleri son derece olumlu, iyi bakmak lazım, desteklemek lazım. Ama bunun yanında da Celal Bey'in söylediği gibi bu işi artık kalıcı olarak çözmek lazım. Yapısal olarak bunları dönüştürmek lazım. Bakın Türkiye bir yeşil dönüşüm, yeşil enerjiden bahsediyoruz. Yani sürdürülebilirlik açısından, sürdürülebilir büyüme ve gelişme açısından yeşil dönüşümü yapmalı diyoruz. E, e buna paralel olarak işte Türkiye kalıcı olarak da bu noktalarda çözüme gitmeli.
E, bunlar son derece faydalı, alınan kararları son derece anlamlı buluyorum. Yani onu net olarak söylüyorum. Hatta dediğim gibi yüz milyarla bu işin kalmayacağını da görebiliyorum. Yani eğer
Ama bu noktada hocam siz şunun da altını çizdiniz az önce. Mesela bankacılık sektöründen örnek verdiğinizde denetim mekanizmasının da e, disiplinli bir şekilde işlemesi gerekiyor ki taviz verilmeden sistem işlesin. Öyle değil mi? Yani bu, bu ayağı da çok önemli.
yani kesinlikle haklısınız. Zaten bu tasarruf programının diğerlerinden farkı da bu aslında. İlk defa bir denetim mekanizması kurulmuş. Yani bunların uygulanıp uygulanmadığı işte e, denetlenecek. E, dolayısıyla denetlenince bunların yaptırımları da olacak. Yani idari para cezalarından bahsediliyor, e, bütçeyle ilgili ödeneklerden bahsediliyor. E, yani hatta gerekiyorsa da yöneticilerin görevden alınması da düşünülebilir bu manada. Çünkü bakın belli noktalara geldiğinde tıkanıklık oluşabiliyor. İşte bu yapısal dönüşümü o için yapmamız gerekiyor. Şimdi sabah Sayın Milli Eğitim Bakanı açıkladı. Yani havuzda bekleyen işte yüz yirmi yüz otuz bin atama bekliyor. E siz en fazla yıllık üç bin, beş bin, on bin atama yapabiliyorsunuz. Yani burada yapısal bir çözüm gerekiyor, işte dönüşüm gerekiyor. İşte bunları bizim hani böyle bir paket açıkladık, bunun arkasında durmaya gerek yoktan ziyade açıkladığımız paketlerin arkasında kalıcı olarak durmamız gerekiyor. Bunları yapısal olarak kalıcı hale getirmemiz gerekiyor. Yoksa gördüğüm kadarıyla bakın işte kamu taşıtları ne kadar süreyle kiralanmayacak deniliyor? üç yıl süreyle. E, üç yıl süreyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani e, işte yatırımlar yüzde yetmişi bitmişse o yatırımlar öncelikli olarak devam edecek mesela binalarla ilgili. Ama bitmemişse biraz daha ertelenecek gördüğümüz kadarıyla, yeni yatırımlar gelmeyecek. Ama ne kadarlık süreyle bu mücadele devam edecek üç yıl boyunca. Enflasyonda kalıcı düşüş sağlanacak üç yıl içerisinde. E diğer taraftan işte depremin maliyetleri üç yıllık sürede yavaş yavaş sağlanmış olacak. Ondan sonra eskiye döneceğiz. İşte bu anlayışı terk etmemiz lazım. E, o yüzden yapısal dönüşüm Celal Bey'in söylediği çok önemli. E, yani bu paketi de bu manada anlamlı buluyoruz. Çünkü hakikaten denetim konusunda mesela daha önce de bu paketler uygulandı. Ama denetim mekanizması olmadığı için Ahmet Bey'in söylediği o hani arkadan dolanıp farklı çözümler üretme yoluna kamu kurumları, millet olarak da gerçekten bu alanlarda çok mahiriz. Yani e, farklı çözümler üretip onu bypass etmede hani gerçekten hem kamu yöneticilerimiz hem toplumumuz çok e, bu konuda iyi yani gördüğümüz kadarıyla. Hemen düşük faiz dönemini hatırlarsanız yani hani işletmeler devam olsun diye düşük faiz uygulandı ama vatandaş gitti düşük faizle bankalardan kredi çekip dövizi altına yatırdı. Yani neticede o yüzden bu hani farklı noktalardan bunları es geçmekten ziyade kalıcı olarak, yapısal olarak düzenlemeleri koymak lazım. Çünkü bu söylenilen tasarruf paketinin çok büyük bir kesimi e, kanuni düzenleme de gerektiriyor dikkat ederseniz.
Evet.
Çünkü yani diyelim yönetim kurulu üyeliklerinde bir e, sınır getirilmesi, bunun için bir düzenleme gerekiyor.
Bu kanunların da hemen çıkması gerekiyor esasında.
Yani
Programın başında e, temas ettiğimiz husus.
evet, yani çünkü eğer çıkarsa devamı gelecek. Mesela o gene hep eleştirilen kamu iktisadi teşebbüslerindeki verimlilik konuları gündeme gelecek bakın. Bundan sonraki süreçte özellikle fonlar kanalıyla kullanılan kaynakların e, hani daha etkin hale getirilmesi gündeme gelecek. Fakat tıpkı toplumda olduğu gibi kamu sektöründe de bu işe direnç gösterilecektir şüphesiz. Yani e, öyle söyleyelim.
Peki.
Çünkü hani makam mevki olarak belli nitelikte e, kullanımları olan kamu görevlilerinin de e, şüphesiz doğal olarak farklı alternatiflere yönelmeleri, farklı çözüm aramaları gayet doğal diye düşünüyorum. O yüzden bu işi kalıcı çözmek lazım. Ama şunu da demiyoruz, bu paket son derece anlamlıdır. Mutlaka bunu söylemek lazım. Mutlaka desteklemek lazım. Desteklemek lazım ki en azından yüz milyar T L olarak hedeflenen bu rakam üç yüz lira çıksın. Çünkü giderlere bakıyoruz Yaprak Hanım. on bir trilyon liranın üzerinde bir gider öngörüyoruz şu anda. E tabii ki e, on bir trilyonluk bir gider varken bunu yüz milyar azaltmak ne kadar etkili olacak? Yani beklenildiği gibi olursa e, burası tabii ki tartışılan bir nokta. Ancak şunu görmek lazım. Tasarrufun küçüğü büyüğü olmaz. Mutlak surette tasarruf devletten başlamalıdır. Devlet örnek olmalıdır. Kamu kurumları örnek olmalıdır. Ondan sonra psikolojik olarak vatandaşa bu örnekle birlikte tasarruf etme çağrıları yapılmalıdır.